Arkadaşlar standart bir takım bağlama teli bakın. İçerisinde 7 tane bulunur. Bazen 8 tane koyuyorlar. Bir tane fazla. Yani ince çelik teller genelde çabuk koparıldığı için bir tane fazla koyuyorlar bazen. Standardı 7 tanedir. Bağlamada zaten 7 adet tel vardır. Alt tel grubunda 3 tane, orta tel grubunda 2 tane ve üst tel grubunda yine 2 tane. Toplamı 7'dir. Şimdi bu tellerin hangisi nereye takılır kısaca izah etmeye çalışalım. Öncelikle şöyle 2 tane bam teli çıkar içerisinden bakın. Zaten şöyle bir tanesi incedir, bir tanesi kalın. Şöyle yaptığınızda hissedersiniz. Şimdi bu ince bam telini alt tel grubundaki 3 telden aşağıdan yukarı doğru 1, 2, 3.'ye bakın. Alt tel grubunda 3.'ye bu ince bam takılır. Bu kalın bamı da en üst sıradaki son tel, 7. tel en üstte takarız arkadaşlar. Bakın bunlar tamam. Sonrasında yine şöyle ince çelik ve kalın çelik teller var. Yine bunu da şöyle hissedersiniz. Bu iki tane çeliği, bakın bu iki çelik teli, kalın çeliktir bunlar. Orta tel grubuna takarız. Evet, ikisini orta tele takarız. Bu da tamam. Sonrasında 3 tane ince çelik var. Dediğim gibi bazen bunu 4 koyuyorlar. Bir tane fazla koyuyorlar. Standardı 3'tür. 3 tane çeliğin de bunun iki tanesini, bakın bunun iki tanesini en alt tel grubundaki bu hemen bamın altına 1 ve 2. sıralar, bakın bu ikisine takarız. Kalan bir taneyi de en üst sıranın şu bamın hemen altına, üst sıraya takarız buraya, bu şekilde. Sanırım sıralama anlaşılmıştır arkadaşlar. Anlamadıysanız videoyu tekrar başa alarak tekrar çözmeye çalışabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.